Dışarısı
Zehra abla kayıtta mıyız ya? Zehra abla bir selam verir misin?
Merhaba.
Abla YouTube'dan takip ediyor musun bizi?
<laughs> Tabii ki.
Ciddi misin?
Tabii ki.
Tamam, kahveyi şimdi şimdi mi içelim? Şimdi sizlere kahve içilirken yapılan beş hatadan bahsedeceğiz. bir. Höpürdetmek. iki.
Çok sıcak içmeyin. Eğer çok sıcak içmezseniz de höpürdetmezsiniz.
Evet, burada Tower Pilates ile Yero'nun da reklamını yapıyoruz. Bunu gönderelim onlara. Merhabalar. Sizlere hata videolarımızı çok beğendiğiniz için tekrardan bir hata videosu çekmek istedik. Bu da tabii ki de diz atarken gerçekleşen beş hatadan bahsedeceğiz. Bunları anlatırken böyle olabildiğince basit dile indirgeyerek anlatmak istiyorum. Her kesim anlasın diye. Birinci hatamız diz çekmek. Arkadaşlar diz vuruşuyla diz çekmeyi karıştıranlar var. Diz vuruşu tamamen kalçayla gerçekleşen bir şey. Ama genellikle diz atarken diz attığını zannedip diz çekenler var. Diz at, diz çekelim, bam. Bu diz çekmek oluyor arkadaşlar. Evet. Diz vuruşu tamamıyla kalçayla gerçekleşir. Evet. Evet, gördüğünüz gibi ikisinde ses farklılığı bile var. Biri tok bir ses geliyor. Diğerinde ise böyle bir şıp diye ses geliyor. Yani birinci hatada diz çekiyorum. Bam. Hayır. Dizimizi tamamen kalçamızla beraber atmam lazım. Evet. İkinci hatamız parmak ucuna yükselmememiz. Bu hatayı da Bedia'nın anlatmasını istiyorum. Evet Bedia.
E, Muay Thai dizinde parmak ucuna yükselmek e, dizi vurmak kadar çok önemlidir açıkçası. E, yani parmak ucunda vurmadan da vurabilirsiniz dizi ama parmak ucuna kalkarak vur- vurulan dizler daha etkili ve daha sert olur.
Sağ dizi açacaksan yer değiştirelim bence.
Tabii.
Ee, dizin diz atarken parmak ucuna yükselecek yer tabii ki de diğer ayağımız, yani paraleldeki destek ayağımdır arkadaşlar.
Sol ayağı, evet.
Tamam, çok da böyle basit indiriyoruz ama daha iyi anlamanız için. Hangi tarafla diz atıyorum? Sağ, sol ayağınız parmak ucunda yükselecek.
Onlar değil.
Evet. Parmak ucuna yükselmemiz ne için gerekli?
Hem daha sivri diz vurmanız için hem dizi daha çok hızlı çıkarmanız için kalçadan.
Evet. İkinci hatamız diz atarken parmak ucuna yükselmemek. Diz atarken yaptığım hatalardan üçüncüsü de kalçamı ileri doğru sokmamak. Evet, Bedi abi gösterir misin? Evet, birinci hata gibi düşünün. Birinci hatada diz çekiyorduk.
Hı hı.
Ama daha sert vurmak için kalçamı ileri doğru sokmam gerekli. Ne kadar da diz çekmeyip normal diz atmaya çalışsam da, yani birinci hataya paralel olarak kalçamı da ileri tamamen sokmam gerekli.
Hı hı.
Evet, gördüğünüz vakit kalçam tamamen, yani iki pelvis kemiğimle gördüğünüz buradaki pelvis kemiği deniliyor. İleri doğru tamamen giriyor. Tamam.
Hatayı göster. Evet. Üçüncü hatam kalçayı ileri sokmamak. Dördüncü hatam tekmede de anlatmıştık. Ellerimizi savurmamak. Arkadaşlar alt yani alt ekstremite dediğimiz diz, low kick, middle kick. Hangi tekniği atıyorsam atayım bacağımla ilgili ellerimi savurmam gerekli. Genellikle diz atarken de birçok gardını kapalı tutuyor ve dizini savurmuyor. Bazı tabi ileri düzey sporcular gard kapalı bir şekilde elleri savurmadan da etkili bir şekilde diz atabiliyor ama dediğim gibi bunlar ileri seviye profesyonel sporcular. Ama diz tekniğin temelinde gard pozisyondayken diz atarken elleri savurmamız gereklidir. Ama yapılan hata elleri savurmamamız. Hatayı gösterelim. Evet, elleri savuruyoruz. Evet, savurdu vakit beni bile sarstı. Evet. Dördüncü hatamız elleri savurmamak. Beşinci hatamız
Tekniği toparlamamam.
evet, bunu tekmede de anlattık. Birçok hata videolarında da söyledik ama bu hepsi için geçerlidir arkadaşlar. Yumruk atarken olsun, diz atarken olsun, tekme atarken olsun tekniğimi toparlamam gerekli. Toparlamazsam ise devamı gelmez ve da
Ve rakibimin ön-, önüne av olarak düşerim.
armut gibi düşerim. Evet.
Evet, armut av.
Yer değiştirelim. Görsünler ters karttan. Gördüğünüz gibi mesafe direkt kapanıyor e, ve rakibe av oluyorsunuz. Doğruyu göstersin. Evet, tekniği toparladığı vakit sürekli tekrardan guard pozisyonuna dönüyor ve hazır bir şekilde maç devam ediyormuş gibi oluyor. Yani mücadele devam ediyormuş gibi oluyor. Evet, beş hatadan bahsettik. Bedia'ya çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
beş hataya dikkat ederseniz etkili diz vuruşları gerçekleştirirsiniz. Çıkış noktası Muay Thai ama kickbox'un K bir branşı olsun, M M A branşında olsun diz vuruşları gerçekleşiyor.
Muay Thai.
Yani bu branşlarla ilgileniyorsanız ring sporları dediğimiz kontak sporları tam temaslı diz vuruşuna yapıyorsunuz ve bu beş hataya dikkat ederseniz daha iyi bir diz tekniğiniz olur. Daha fazla eğitim videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.